Oğlum, oğlum. Hayır Terminator ya, hayır. Nasıl olabilir böyle bir şey? Nasıl? Siz yanında değil miydiniz ya? Ha? Neden evden çıkmasına izin verdiniz? Terminator. Ha, hayır babacım, yanında değildik. Kendisi tek başına çıkmıştı. Niye Terminator? Niye? Bana kazanın yaşandığı gece için Terminatör'de kalacağım baba. Beni merak etme demişti. Madem evde kalacaktı, niye dışarıdaydı o saatte? Ay Jack, çünkü Terminator Kaos'u evden kovmuştu. Kavga etmişti ve onu evden atmıştı. O yüzden oldu. O yüzden kaza geçirdi. Terminator kovdu. Ne? Terminator mu kovdu? Terminator! Niye kovdun oğlumu? Niye? Be, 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 ben kurtların saldırmasından dolayı kovdum babacığım. Yani ona kızgındım. Çok kırgındım. E, gitmesini istedim. Aynı evde kalmak istemedim. Lakin şu an çok pişmanım. Keşke yapmasaydım ya. Keşke yapmasaydım. Keşke abim kalsaydı. Özür dilerim. Aferin Terminator. Aferin. Ne güzel de bir kardeşsin. Kardeşin ölürse ya da bir daha yürüyemezse ya da ne bileyim konuşamazsa mutlu olacak mısın Terminator? E, elbette ki olmayacağım babacığım. O ne biçim bir şey? Abimin tekrar konuşması, yürümesi, koşması için her şeyi yaparım. Her şeyi. Anladım doktor bey. Buyurun sizi geçireyim o zaman ben. Pitbullcuk da burada yatsın. Buyurun lütfen, buyurun. Çocuklar siz usluca durun. Arkadaşınızın üstüne falan çullanmayın. Aman diyeyim. Ben doktor beyi geçirip geliyorum. Buyurun doktor bey. Doktor ve kadın gidiyor. Sanırım, sanırım kaosla ilgili gerçeği artık öğrenebileceğiz. Gel bakalım Terminator. Gel. Kaos. Oğlum. Kaos, iyi misin? Kaos. Şu yaralara berelere bak. Terminator. Oğlumu ne hale getirmişsin? B- bakayım. O niye ya? Abiciğim. Abi. Kaos abi. Özür dilerim abi. Özür dilerim. Babacım ne yapıyorsun? Aa! Neden? Neden ısırıyorsun babacım? Git Terminator. Git. Yaklaşma oğluma. Yaklaşma, uzak dur. Yine ona zarar vermene izin vermem. Uzak dur. Ben konuşacağım önce. Gideceksin sen. A- a- ama abimle ben de konuşmak istiyorum. Onu evden kovmadan önce düşünecektin. Alacaktın ve konuşacaktın. Çocuk gibi davranıp abinin neredeyse ölmesine sebep oldun Terminator. Neredeyse. Lady, lütfen oğlum Terminator'u buradan uzaklaştır. Kaos'la baş başa konuşmak istiyorum. Oğlum, iyi misin oğlum? Ay, peki Jack.
Gel Terminator, gel. Onları baş başa bırakalım. Ya ne demek baş başa bırakalım kızım? O benim abim ya. Abim. Terminator, istersen uzatma. Babam beyaz Pitbull Jack gayet netti yani. Kavga etmek olmaz Terminator. Abinin zaten yaralanmasına sebep oldun. Bir de babanı mı yaralayacaksın? Terminator git. İyi, iyi ya iyi. Ta- tamam gidiyorum. Hadi gidelim Lady. Abicim gerçekten özür dilerim. Gerçekten ben sana böyle yapmak istemezdim abi. Lady ya. Abim beni istemiyor ya. Özür dilerim abi. Özür dilerim. Ama en azından konuşabiliyor Lady. Ya konuşamasaydı? O zaman kendimi hiç affetmezdim. Of ya. Abicim ya. Bunu hiç hak etmedi. Ne kadar kötü bir köpeğim ya. Resmen onu üzdüm değil mi? Evet evet üzdüm. Lady, bundan sonra abim ne isterse yapacağım. Ne isterse onu yap. Vallahi ne isterse yapacağım. Yeter ki yaşasın. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte yavru Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Kaos maalesef ki bir trafik kazasına karışmıştı ve Zentornolu bir adam Kaos'a çok fena vurmuştu. Daha sonrasında topukluya topukluya kaçmıştı. Bayağı bildiğiniz yardım falan etmemişti. Gördüğünüz gibi Kaos'un gözlerini açtığını ve ölmediğini gördük. Lakin Kaos'la ilgili ufak bir problem var. Fark ettiyseniz bir sürü ameliyat izi falan var. Dikişler mikişler, bayağı bildiğiniz Kaos yoğun bir ameliyattan çıktı. Ve bugün Terminator abisi ne isterse yapacağına dair Lady'ye söz verdi. Yalnız arkadaşlar, Terminator ve Lady'nin de bilmediği çok gizli bir şey var. Onu da bu videonun sonunda öğreneceksiniz. Bakalım o bilmediğimiz şey neymiş. Bu arada sonuna çekmeyin. <laughs> Hadi izleyip öğrenelim. Gerçi ben sonunda var deyince siz çoktan çektiniz. Bunu nasıl aşarız lan YouTube'da? Vallahi düşünüyorum ama sanırım söylememek en iyisi. Hadi başlayalım. Merak etme Kaos. Kardeşine karşı nasıl davranacağımı çok iyi biliyorum oğlum. Seni çok iyi anladım. Terminator! Gel buraya. Ya Lady olmaz, şimdi okula gidemeyiz ya. Abimin durumunu görüyorsun yani. Tamam, çocuklar için bizi çağırıyorlar da. Ay biliyorum Terminator, lakin görmek istediklerini söylediler velileri ya. Biz velisi değil miyiz? Oniyam öyleyiz. E o zaman gideceğiz Terminator. Yapacak bir şey yok. Üf Lady ya. Cidden biz gideceğiz mi şimdi okula o enikleri görmeye ya? Oniyam unuttuyduk onları.
Terminator!
Gel buraya.
Ha?
Ha? Efendim babacığım. B- beni mi çağırdın? Oniyam. Geldim geldim. E, efendim babacığım. Efendim. Geldim. Gel bakalım Terminator efendi. Yaptığın eserini gör. Kaos abim var ya, Kaos abin. Bundan sonra yürüyemeyecek Terminator. Ay ne? Ne?
Yürüyemeyecek mi? Ani ya. Abicim yürüyemeyecek misin sen? Ha, hayır Terminator. Yürüyemeyeceğim kardeşim. Bundan sonra senin kardeşin bacakları çalışmayan zavallı bir hayvan Terminator. Merak etme, sana yük olmam. Gider çöplükte yaşarım. O niye? Öyle şeyler deme abi. Öyle şeyler deme. Benim yüzümden bu hale geldin. Seni çöplüğe falan göndermem. Seni pati üstünde tutarım abi. Ben sana bakarım. Herhalde bakacaksın. Bütün bunlar senin suçun Terminator. Ba- ba- baba. Lütfen Terminator'e kızma. Ben onu affediyorum. T- Terminator. Sana yük olmayayım. Ben ben gerçekten sokakta yatarım. Siz saçmalama abicim. Saçmalama. Ne sokağı? Senin yerin benim başımın üstündedir abicim. Öyle değil mi Lady? Ay elbette ki Terminator. Elbette ki. Kaos için her şeyi yaparım. Kaos, ne ihtiyacın olursa söyle. Bir ihtiyacın var mı şu an? Le- Lady, sen hiç yorulma. Seni yormak istemem. T- Terminator, istemeye utanıyorum ama k- kardeşim, biftek var mı? Bi bi biftek? Biftek var mı Lady? Ay yok Terminator. Hepsini yedik. Tü, tüh ya. Ke- keşke biraz biftek olsaydı. C- canım aşırı çekti. Olsa da yesem. O, o ne ya? Bi, bi, biftek. Biftek mi çekti canın abicim? Şey aslında bi, benim kulübenin arkasına sakladığım bifteklerim var abicim. Sana onlardan getirebilirim. Yani her yemekte mutlaka birkaç tane alır böyle arkaya atarım abicim. Çünkü Lady bazen çok yiyebiliyor. Kusura bakma Lady. Bu gidişte kilo alacaksın, kilo. Çok yiyor abiciğim. Ben de boğazından kısıyorum birazcık. Sonra kendim tek başıma yiyorum. Ne var Lady? Ay, Terminator! Ne kadar ayıp. Yazıklar olsun. Demek lokmalarımı sayıyorsun ha. Ben de diyorum buraya gelen yirmi tane biftek nasıl ortadan kaybolur? Onarşar onarşar yememiz lazım. Ay ben her seferinde dört beş tane yiyorum. Terminator, gerçekten yazıklar olsun. Lady, öyle deme şimdi. Bak işimize yaradı. Ay Terminator, inanamıyorum. Bir de savunuyorsun. Resmen benim yemeklerimi çalmışsın. Terminator git ya. Gerçekten ayıp ediyorsun yani. Karına bunu yapıyorsun. Terbiyesiz. Le- Lady. Lady gerçekten bak niyetim o değildi Lady. Lady kilo alıyorsun ya. Babacım gerçekten şişmanlıyor ya.
Yakıştıramadım Terminator. Gerçekten karının yemeklerini mi çalıyorsun? Tüh senin sıfatına. Aa! Yüzüme niye tükürüyorsun baba ya? Aa! Ne var yani? Bak işimize yaradı. Kaos abi. Abicim buyur abi. Etin en güzel kısmı abicim. Biftek. Mis gibi abicim. Çok güzel pişmiş. Afiyet olsun. Ba- bakayım. G- güzele benziyor. Ben... Terminator teşekkürler. Başka var mı? Oo, ya? Ko- kocaman bifteği yedi. G- gördün mü babacığım? Oha, iştah yerinde. İyileşebilir. Hayır Terminator, iyileşemez. Senin zalimliğin yüzünden iyileşemez. Başka biftek varsa git getir. Ağzını yüzünü ısırmayayım. Ba- ba- başka biftek mi? Onu yam. Onları ben kendime ayırdıydım ya. Ama olmaz ki. Terminator! T- Tamam tamam. G- getiriyorum onu yam. Ne kızıyorsun ya? Oğlum Lady'den çaldık, abime veriyoruz resmen ya. Babacım ama böyle olmuyor ya. Yemin ediyorum var ya, bu yaptığınız ayıp. Yani abicim kusura bakma, sana demiyorum. Ulan ne yapalım, mecbur vereceğiz. Hmm, güzelmiş. Birazcık ısırsam bir şey olur mu babacığım? Terminator! Bifteği çabuk kardeşine getir. İyi ya iyi, tamam getiriyorum, Allah Allah. Birazcık tadına baktık yani. Ne var ben de yesem? Oğlum çok güzel de kızarmış ya. Ulan ya. Niye sakat kaldın Kaos ya? Mecbur vereceğiz oğlum ya. Ne yapalım? Babacım burada fazladan var lan. O niye? Bir tane daha atmışım. Ee, şey yani burada bifteğimiz bitti babacım. Fazla bifteğimiz kalmadı. Bir tane kendime ayırmıştım, o kaldı. Buyur Kaos abicim. Afiyet olsun. Ama başka kalmadı yani. Acıkmazsın değil mi başka? Bi- bilmiyorum ki Terminator. Acıkmam herhalde ya başka. Ama bir tane daha varsa yerim. Oniyam. Ağzımdan yedi. Babacım bu gerçekten şey mi, yürüyemiyor mu şimdi ya? Terminator! Oğlumu duymadın mı? Yemek istiyor yemek. Allah Allah. Bacakları çalışmıyor, midesi değil. Marş marş. Üf, tamam ya tamam. Getiriyorum. Oniyam bu iş bize çok pahalıya mal oldu lan. Oğlum o biftekleri ben yiyecektim ya. Acıktım da ya vallahi oğlum, ağzıma ala ala biftekleri. Abicim iki tane var, birini ben yesem olur mu? Ye kardeşim ye. Sen ikisini de ye. Ben çöp tenekesinde kalırım. Yep. İkisini de aldım. Yok abicim olur mu? Ben onu demek istemedim. Ben yani sana demek istedim ki daha başka ister misin? Yani içeride sahip biftek almıştı. Söylerim pişirebilir yani. Onu yiyeyim.
Buyur abiciğim. Birini direkt ağzından yuttun mu? Ee, şey Terminator, acıktım da. O niye am? Belli belli. Oğlum hasta bir hayvan nasıl bu kadar yer lan? O niye am? Yani yürüyemiyor. İştahtan kesilmesi lazım değil mi? Alo Terminator, ne duruyorsun? Git içeri. Sahibe söyle biraz daha pişirsin. Oğlum aç aç. O niye am? Gideyim söyleyeyim değil mi? Tabii. Gideyim söyleyeyim. Oğlum bu ne lan? Yani yürüyemediği halde bu kadar yiyorsa ayakları çalışırken kaç tane yiyordu acaba? O niye am? Yani yediğinde değilim. Afiyet olsun. Sonuçta ben hak ettim de. Bir, ben de acıktım lan. Hepsini bu yerse ben ne yiyeceğim ya? O niye am? Biraz korkmaya başladım. Ya ben sana bakarım derken birazcık şey mi söyledim ya? Ben sana iki gün bakarım falan mı deseydim? O zaman babacım beni ısırır. Of ne yaptım oğlum ben ya? Ha şöyle eşek sıpası. Adam oluyor Kaos. Gördün mü? Nasıl istediğimizi getiriyor ha? Nasıl getiriyor? E, herhalde getirecek be baba. Herhalde getirecek. Onun yüzünden resmen ah. Fena yara aldım ya, fena. Babacım istersen şu bifteyi sen ye. Benim fena halde çişim geldi. Ben bir havuza tutturayım baba. A- aman diyeyim oğlum. Kardeşin gelmesin. Yok ya baba, gelmez. O şimdi aç ya. Bifteklerin başında bekler. Yani sonuçta kardeşi onun yaralı. Biftekler pişmeden ayrılmaz. Terminatör. Baba arkanı dönsene, işeyeceğim de. Arkamı mı? Tabii oğlum döneyim. Ulan işe de bari şapırdatma ya. Kaos, yemin ediyorum sen de bir alametsin yani. Eee Terminatör efendi, böyle hizmetçi yaparlar adamı. Böyle köle gibi çalışırsın. Oo. Babacım, şş, şey diyeceğim. Terminatörü bu suda yıkattırayım mı? Ne? O suda mı? <laughs> Yap oğlum yap. Fena halde yıkansın orada. Ah Terminatör ah. Anlamadı bile. Biz Kaos'la numara yapıyoruz. Alavere dalavere. Ba- baba sakın Terminator'a iyi olduğumu ve yürüyebildiğimi söyleme, tamam mı? Onun acı çekmesini istiyorum baba. Bugün onu resmen kölem gibi kullanacağım. Benim hiçbir şeyim yok baba. Araba sert çarptı ama gayet iyiyim. Kaburga kemiklerim kırılmış. Ayağa falan kalkabiliyorum. Lakin Terminator'e bir daha yürüyemeyecekmiş diyeceksin, tamam mı? E, iyi de oğlum.
Kardeşin senin için çok endişelenmiş ya. Böyle de ayıp olmaz mı? Ne ayıbı baba ya? Şu geldiğim hale baksana. Terminator yüzünden resmen yataklara düştüm baba. Bence birazcık eziyeti hak ediyor. Peki Kaos, madem böyle davranmak istiyorsun, davran. Lakin kardeşin üstüne çok gitme, tamam mı? Ben zaten azarladım. Aman diyeyim oğlum. Yani bir hatadır etmiş. Merak etme baba. Ben kardeşime nasıl davranacağımı bilirim. Birazcık pişman olsun, kuyruğu sürtsün istiyorum. Hadi hadi çağır şunu baba. Gelsin. Rol yapmayı unutma. Sinirli ol. Merak etme Kaos. Kardeşine karşı nasıl davranacağımı çok iyi biliyorum oğlum. Seni çok iyi anladım. Terminator! Gel buraya. Ya Terminator farkında bile değil. Yıkat oğlum, orada yıkat. Hatta girsin oradan biraz su içsin. <laughs> Hak etti bunu. İyi fikir baba. Gerçekten aklın çalışıyor ha.
Oniyam. Daha fazla biftek nasıl kalmadı ya? Oğlum kadın markete gitti ya. Biftek kalmamış lan evde. Kim yedi o kadar bifteği ya? Ben yedim evet. Ya Kaos abime biftek kalmamış ya. Çok kızacak şimdi bana. O... O, Oniyam. Kaos değil mi lan bu? Şşş, işiyor, işiyor, işiyor. Oniyam. Kaos? Hani ayağa kalkamıyordun?
Oh, baba. Terminator da acayip keriz ha. Ya hasta hayvanın bu kadar iştahı olur mu ya? Baba vallahi bu oğlun senin birazcık aptal. Haklısın Kaos, birazcık aptal. Yani böyle manzaralı bir evde yaşıyor. Beynine oksijen de mi gitmiyor anlamadım ki. Yani Terminator biraz... Terminator. Ha, Terminator baba. Gerçekten komik ya. Yani benim çok ciddi bir şeyim yok ki. Alt üstü kaburgam kırık. Nasıl anlamıyor ya?
Anlıyorum Kaos Efendi. Anlıyorum. Lakin konuşamıyorum. Kaos?
Aa, t- t- Terminator! K- kardeşim! Bak görüyor musun? Mucize yaşandı. Mucize. Senin getirdiğin bifteklerle ben ayaklandım Terminator. Değil mi babacığım? Kaos. Bence boşa kıvranıyorsun oğlum. Hayatta yemez. T- Terminator. Yemez misin?
O niye? Hayatta yemem. Kaçacak yer arayın oğlum kendinize. Öldünüz.
T- Terminator ama senin yüzünden kaza geçirdim.
Birazdan daha büyük bir kaza geçireceksiniz. Oğlum ikinizi de öldüreceğim. Gelin lan buraya. Siz benimle alay mı ediyorsunuz lan? Oniyam. Kaçamazsın babacığım, kaçamazsın. Bu komplonun içinde sen de varsın. Kaos gel lan buraya. Senin kırılmadık kemiğini bırakmayacağım. Oniyam. Sabahtan beri beni hizmetçi gibi kullandınız ya. Hizmetçi gibi.
Ben de sandım ki biricik abim yürüyemeyecek bir daha. Aşağılıksınız.
Aa, bu dayağı sanırım hak ettik. Değil mi Kaos? Yo, bence hak etmedik. Yani Terminator senin yüzünden araba vurdu bana.
O niye ama? Araba vurdu diye. Sen de hemen intikam mı alacaksın? Kaos, kaos. Sen bu yaralardan daha fazlasını hak ettin ama dua et yaralısın. Ya sana ne demeli babacım? Bununla bir olmuşsun. Ayıptır, ayıptır ya. Gerçekten ayıptır ya.
Terminator, çocuğu neredeyse ölüme götürdün. Yani ne var birazcık hizmetçilik yaptıysan?
Lan ne hizmetçiliği? Resmen kölelik yaptım ya. Sabahtan akşama kadar biftek getirdim. Gittim sahibi darladım. Ya mutfağın tepesine çıktım oğlum ben ya. Ocağın üstüne işedim sırf kadın anlasın diye. Sizin yüzünüzden beni cezalandırdı.
Kardeşim sen de şimdi niye çıkıp ocağa işiyorsun? Tabi cezalandırır. Senin de işeyeceğin varmıştı yani.
Kaos. Daha fazla konuşursan az önceki dayaktan fazlasını alırsın. Lakin videonun sonuna geldik. Demek beni kandırırsın ha? Beni kandırırsın. Sen dur. Sana yapacağımı biliyorum.
Daha ne yapacaksın lan? Senin yüzünden araba çarptı.
O niye ne yapacağım? Sizin bana yaptığınızı. Bir gün boyunca sizi kölem yapacağım. Ne istersem yapacaksınız. Ve böylelikle intikamımı alacağım. Siz ne diyorsunuz? Bunlar bu cezayı hak etmedi mi? Hak ettiklerini düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. O niye? Bir gün boyunca köle oldum lan.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün yavru Pitbull'un hayatında <laughs> manyak bir bölümü daha geride bıraktık. Ve bugün Terminator abisi Kaos'un resmen kölesi oldu. Gördüğünüz gibi Beyaz Pitbull Jack'le birlikte çok uyanıkça bir plan hazırlamışlar ve resmen bizi köle haline getirmişler. Gördüğünüz gibi biz de ne istedilerse yaptık. Lakin daha sonra her şeyi öğrendik ve intikamımızı aldık. Ama Terminator bununla da yetinmek istemiyor ve onları da kendisi gibi yirmi dört saat boyunca köle yapmak istiyor. Ne diyorsunuz? Sizce yapmalı mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kazanmak ne kelime baba. Seni duvara vura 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 yeneceğim. Oh my god. Demek kafamı vura vura yeneceksin ha? Masi. Bunu demeyecektin dostum. Vision Turbo modunu açıyorum o zaman. Oh my god. Masi! Sen benim Vision'ımla rekabet edemezsin. İstediğin kadar turbo bas. Her zaman yenileceksin. <laughs> Oh my god. Arkadaşlar, turbosuz turbo sesi duydunuz. Çünkü Vision'ın içerisindeki efsane turbo motor devreye girdi. Ronaldo, o neydi lan?